Tohum Sanayicileri ve Üreticileri Alt Birliği Başkanı Yıldıray Gençer, yüzden fazla ülkeye ihracat yapan Türk tohumculuk sektörünün geçen yıl ilk kez dış ticaret fazlası vermeyi başardığını belirtti. Trakya Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen Balkan Tohum Çalıştayı için Edirne'ye gelen Gençer, yıllar içinde yapılan atılımlarla Türk tohumculuk sektörünün çok iyi bir noktaya geldiğini söyledi.
Türkiye'de artık gerçekten tohumculuk sektörü çok önemli bir noktaya geldi. Bugün artık tüm dünyada adından söz ettiren başarısıyla ve yüzden fazla ülkeye tohum ihraç eden net ihracatçı bir ülke konumunda şu anda. Yaklaşık bir buçuk milyon tonları zorladığımız bir üretim, sertifikalı tohumluk üretim rakamlarımız var. Ama arzu ediyoruz ki bunu daha da yukarılara çıkarabilelim. Tabii biz yaklaşık bin yüz, bin yüz firmamızla e, Türkiye'de tohumluk üretimleri gerçekleştiriyoruz. Ar ge çalışmaları yapıyoruz. E, bildiğiniz gibi tüm dünyada artık iklim değişiyor. E, stres şartları çoğalıyor. Suyla ilgili sıkıntılar başlıyor. Dolayısıyla artık biz tohumcular da e, pazar isteklerine ya da e, iklim isteklerine bağlı olarak onlara zor şartlara dayanıklı olan, e, hastalıklara dayanıklı olan, abiyotik şartlara dayanıklı olan yeni çeşitleri ıslah etmek, geliştirmek zorundayız. E, bu anlamda firmalarımız hem üretim yaparken diğer taraftan da bu anlamda Ar ge çalışmalarını, ıslah çalışmalarını e, sürdürüyorlar. Bu yıl e, net ihracatçı olarak, yani ilk defa e, ithalattan fazla ihracat yaptık. Yani e, yaklaşık yetmiş milyon e, dolarlık bir ithalat fazlamız, e, gerçe-, ihracat fazlamız gerçekleşti. Ve biz e, yaklaşık seksen yedi bin tonluk e, ürün e, yurt dışına ihraç ettik ve bunun karşılığında iki yüz otuz iki milyon dolarlık bir e, ihracatımız rakam olarak gerçekleşti. E, bu, bu bizim için çok çok önemliydi. Tabii geçmiş yıllarda ithalatımız ihracatımızdan daha fazlaydı. Ama özellikle geçen yıl e, hızlı bir şekilde ihracatımız ithalatımızı net bir şekilde geçti.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Biz bugün artık iki yüz otuz iki milyon dolarlık e, ihracatımızla e, net ihracatçı bir ülke konumuna gelmiş durumdayız.